Getir bakalım adacığım. <laughs> Yavaş yavaş ne getirdin?
Getirdim.
Ne getirdin yine bize? Neler getirdin?
Bak.
Park mı getirdin?
Nerede havuz? Yani içine bak.
Aa, içine bakalım ne varmış içerisinde? Aa arkadaşlar içerisinde Ada'nın yeni oyun parkı var. <laughs> Hadi bakalım bütün parka havuz dolduracağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz masaya harika bir park yapacağız ve havuz kuracağız. Hadi bakalım getir. Getir parkını da kuralım şöyle. Hayır hayır kaldırmana gerek yok. Ne yapıyorsun? Bak ya kaldırdı koydu. Anneciğim masayı nasıl yapacağız o zaman? İndirmemiz lazım. Hayır hayır.
İlk önce lazım.
Hayır hayır ha.
Böyle alıp
Öyle alacağız ama. Kız ne yapıyorsun? Hareketlere bakar mısınız arkadaşlar? Ada çok mutlu ya bugün. Hareketlerine yansıdı böyle enerjik enerjik. İşte Ada'nın yeni Chelsea Parkı ağaç evi arkadaşlar.
ben göremiyorum.
Evet, bunun oyuncak açılışını az önceki videoda yapmıştık zaten. Bir önceki videomuzda oyuncak açılışı var arkadaşlar. Paket açılışı. Oradan izleyip kanalımıza abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Şöyle havuz kuralım. Harika bir park yapalım buraya. Ne oldu? Taktiravarlisi var. Evet getir taktiravarlisini de. Evet taktiravarlisini koy. Salıncağını tak. Şu gördüğünüz havuzumuzun suyu arkadaşlar. Şurada koltukları da ben alayım artık. Adacığım şöyle koltuklarını takalım. Hemen ondan sonra parkımızı yerleştirmeye bas- başlayalım. Astın mı?
Hı hı.
Evet salıncağını astı. Nereye koyacaksın? Oraya mı? Tamam ben bunu çekeyim o halde. Şöyle koltuğunu koyalım.
Yeni güzel köpeklik.
Evet yeni güzel köpekçiğini de koysun Ada. Taktireverliğe bindiriyor hemen. Dur Chelsea çıkartalım da iki tane Chelsea koy karşılıklı Ada. Olmaz mı?
Ben ama bu tersi koymuyorum.
Tamam sen o Chelsea, tamam ben koyarım. Bak şurada bir Chelsea daha var. Bunu da koyalım. Arabasıyla gelsin parka gezmeye, ne dersin? Chelsea'nin karavanıyla.
Hey, o birazdan
Evet Adacığım sen bence öyle otur oyna o zaman, ben mi çıkartayım, ne yapayım oyuncakları? Tamam şu sarı havuzu ben doldurayım. Ada hemen evciliğe başladı. Tamam mı? Ay fazla doldurdum gibi. Mavi de sen doldurmak ister misin mavi havuzu?
daldırırım.
Evet bırak yavaş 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 arkadaşlar. Evet mavi de Ada doldurdu. Bence yeterli bu kadar. Her taraf su olmasın, ne dersin? İki tane havuz yeter bize Ada. Ya nerede bu kız, oyun oynayacağız dedi, çekti gitti. Evcilik oynayacağız dedi. Aa, e, ağaç evi buraya kurmuş. Chelsea'ler de burada. Bak ya arkadaşlar Ada hem şeker yemiş hem burada bensiz evcilik oynamış. Görür o gününü, onu ben bir bulayım.
Bütün havuzda suyu ben dolduracağım. Havuz oyununu ben oynayacağım. Ada neredesin? Ada. Ya ne güzel buraya çim halıyı da sermiştim. Gelmedi. Ne yapacağım şimdi ben? Kimle oynasam evcilik? Arkadaşlar siz bize gelip benimle evcilik oynar mısınız? Sanırım Ada bugün gelmeyecek. Nerede acaba bu kız? Buralarda da görünmüyor. Ya fıkır fıkır da bir ses gelmeye başladı. Allah Allah. Chelsea'ler mi konuşuyor ya kendi kendine? Ah, bir ses geldi. Kim o?
Bulamıyor ki beni.
Ya beni bulamıyorsun ki diyor. Ada neredesin? Arkadaşlar Ada çoktan oyun yerine gelmiş. Evin arkasına saklanmış. Bak şimdi seni bulacağım Ada, bak geliyorum. Kalktım geliyorum. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Ada! Buldum seni. Hadi evcilik oynayalım. Ne güzel park yapacağız. Havuz kuracağız.
Tamam.
Aa, gitmiş saklanmış. Ada bak ben ne getirdim.
Vay.
Bebekler için pembe bir küvet getirdim. Daha çok havuzumuz olsun diye, ne dersin? Bunda belki Chelsea'ler banyo yapar ya.
Oley.
Ay Ada şu giyinme odasına mı koysak, ne yapsak küveti?
Bana ya.
Burası olur mu? Banyoya mı? Ay Ada yok yok oraya sığmıyor. Ada kırılır. Rüya evini kıracaksın. Tamam tamam yere koy, yere dolduralım hadi. Hadi yere dolduralım da yerde oynayalım. Arkadaşlar bu sefer bir sürü su getirdim ben. Ada dökme, dikkat et. Dökme anneciğim, dur. Yavaş yavaş. Ya bak halı, halının ıslanmasını sevmiyorum ama ben, çünkü böyle hep iz oluyor Ada. Evet bir sürü su getirdim arkadaşlar. Ay konuşamadım. Çünkü bugün çok havuz kuracağız değil mi?
Evet.
Ay o pembe küveti şöyle mi koysak Ada? Hah, ortalığa koymayalım, dökülür falan. Bak döktün zaten sen hepsini. Hadi hadi havuzları kuralım. Kaydıraktan da Chelsea'leri kaydıralım, Barbie'leri kaydıralım. Ne dersin? Şöyle koyalım. E Ada Chelsea'ler yok. Hepsini sen masanın üstünde oynamışsın. Masada bence. Kalk getirelim hadi hepsini.
Evet.
Ağaç evi de masadan alalım.
Yeni servisle.
Yeni Chelsea'yi de alalım.
Ne? Köpek.
Ne o?
Köpek.
Köpek kız gözleri ne yapıyorsun öyle? Göster köpeğini. Arkadaşlar çok sevdi Ada yeni oyuncaklarını. Tamam tamam kameranın içine kadar girdi. O zaman bu ağaç evini ben alayım şöyle kaydırayla birlikte. Sen bebeklerini al, tamam mı? Hadi bakalım. Kulübeyi de almaz mı? Bak orada köpek kulübesi kaldı.
Bebeğim.
Evet işte ağaç evimiz. Şöyle tam yerine denk gelsin mi? Ada bak şöyle de yapabiliriz. Aa! Ada ne buldum?
Ne buldun?
Bak ne yaptım ben? Ağaç evi şöyle yan yana koyarsak arkadaşlar şöyle havuza da kayabilirler. Daha büyük bir havuz oldu. Hem kaydırak hem havuz oldu Ada, ne dersin?
Evet.
Dur şu halıyı o tarafa doğru kaydıralım.
İşte arkadaşlar halımızda serdik, ağaç evimizde öyle kurduk. Ada böylece Chelsea'ler hem buradan kayacaklar havuza hem de ağaç evden kayacaklar.
Hem de buradan.
Hazır mısın? Ben suyu hemen döküyorum havuza.
Hazırım. Ben çıkacağım.
Şöyle dökelim. Ama Ada az önce halıya döktün sen. Tamam, alttan destekle arkadaşlar. Yavaş bak bak bak.
Hayır.
Yavaş, sen de düşeceksin ve işte Chelsea kaydı. Neyse hadi. Dur şuradan bir tane de ben kaydır. Bak ya. E ben kaydıracaktım Ada. Bir de ben kaydırayım. Bebeğini çek bebeğini. Bak şimdi bak kaza olacak, gördün mü?
Aa.
Çarpıştılar işte Ada.
İşte böyle değil.
Şimdi başka bebek kıyafetini çıkartıyor arkadaşlar.
Evet.
İyi hadi çıkart bakalım.
Meyveli.
Ya çok ayıp. Hadi kaydırak, büyük kaydıraktan mı kayacak yoksa ağaç evin kaydırağından mı kayacak?
Ben bu küçük havuzu yüzeceğim.
Küçüğe mi girecek? Dur o zaman bir Chelsea daha koyalım küçüğe Ada. Şöyle bir Chelsea daha koyalım.
Ben...
Arkadaşlar her tarafımız kaydırak oldu. Bu da kedilerin köpeklerin kaydırağı. Şimdi havuzunu bulacağım ben. Havuzunu bulursam yaparım.
Evet.
Evet hadi bakalım. Ada, Ada sen mi bulacaksın? El, elhamdülillah sağlıklı yaşa. Ada sen mi bulacaksın ben mi bulacağım? Hadi bakalım bir yarışma yapıyoruz arkadaşlar.
Nasıl bir şey bulacağız?
Köpeklerin kedi köpek havuzunu bulacağız. Aa şezlong. İşte şezlong bulduk şezlongu da. Evet kedi köpek havuzu arkadaşlar. Dur bakalım Ada mı bulacak ben mi bulacağım? Bakalım şurada. Allah Allah nereye gitti bu havuz ya? Gördüm gördüm gördüm. Hayır ben gördüm Ada önce. Ya Ada. <laughs> Arkadaşlar çok fena bana vermedi havuzu. Önce ben görmüştüm. Elimden kaptın. Aferin tamam hadi sen kazandın. Bak bakalım orada mı Adacığım?
Orada yok, orada hiçbir şey yok.
Basket topu yok mu orada?
Hı hı.
Ya basket topu yokmuş İpek, başka bir şey yapın. Ben çok acıktım. Mama sandalyesine oturup meyve yemek istiyorum.
Tamam.
Aa evet haklısınız. Öğle yemeği zamanı. Parkta oynadınız oynadınız acıktınız. Hadi bakalım. Gül de acıkmıştı zaten.
Bakın YouTube.
Gül'ün de mamasını içirelim. <laughs> Ne gösteriyorsun bize?
YouTube.
Arkadaşlar Ada kendi kanalının etiketini gösteriyor size. Ada ve Talha oyunda. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet ve abone olmayı, like atmayı unutmayın yazıyor.
Hadi bakalım tamam meyvelerimizi yıkayalım şimdi. Al bakalım meyvelerini.
Meyveler.
Var mı dolapta meyven?
Ver.
İyi tamam hadi bakalım. Güzelce yıkayın, yıkanmadan yemeyeceğim. Karnım ağrıyor sonra. Aa tabii ki de İpek'cim Ada her zaman meyveleri yıkayarak yiyor zaten.
Tabak
Bir saniye. Önlüğünü evet takalım. Ay Ada ben takamıyorum ama tek elimle önlüğünü.
Uh.
Hayır hayır orada bıçak var. Kızım. Kızım fırladı gitti. Orada bıçak var bak. <laughs> Arkadaşlar evet Doğu teknolojisiyle. Bak Adacığım bıçak var. Şuradan alalım bıçağımızı.
Neredeydi bıçak?
Başka ne istiyorsun İpek?
Üzüm istiyorum.
Üzüm mü? Ama sadece çileğimiz var.
Dur, şurada tahtamız da var.
Üzümlerin hepsi bitti maalesef.
Doğrama tahtamız da var.
İpekciğim maalesef üzümlerimiz bitti. Sadece çilek var.
Evet, iyice çileğimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle yan dur da ben de göreyim Ada. Doğra bakalım. Dikkat et, parmağını kesme Ada. Tamam.
Başka istersin? Elma mı?
Taba Ada tabağına koyabilirsin.
Kavun mu?
Çileği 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 tabağına koyabilirsin. Tamamdır. Diğer, diğer parçasını da alalım.
Bunları?
Onları da koyabilirsin. Onları da yiyebilir. İstersen onlardan meyve suyu yap Ada. Evet.
Aa, tamam.
Evet. Onu da Gül'e meyve suyu yapalım Ada, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, iyice sık şöyle güzel elmayla kavun suyu, kayısı suyu içsin Gül de. Yeterli bence o kadar. Evet, biraz da kavun sıkıyoruz arkadaş. Kavun mu kayısı mı o? Kayısı. Kayısı sıkıyoruz arkadaşlar.
Kayısı değil ki kavun.
Kavun mu?
Hı hı.
Tamam. Yeterli bence. Hadi ağzını kapat.
İşte oldu.
Hadi bakalım. İpek'cim sen meyvelerini ye. Evet, meyvelerini yiyebilirsin. Gül de mamasını içsin.
Aa!
Aa, ağzıyla kendisi mi tuttu?
E.
Aferin Gül, artık biberonu tutabiliyorsun. Ada, önlüğü takmadık İpek'e. Hemen önlüğünü tak kızım.
Aa.
Evet, sonra kıyafetini kirletiyor biliyorsun. Bakalım şöyle kaşık ve çatal da verelim. Lazım olursa İpekçim çatalın ve kaşığın var. O da Gül'ün biberonu. Evet, suyu iç, içir bakalım suyunu da.